Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde çift katlı integralleri kullanarak kütle hesabı ve ağırlık merkezini bulmayı öğreneceğiz. Hemen başlayalım. XY düzleminde yoğunluğu sigma XY olan bir levhanın kapladığı bölge B olsun. Bakın bir bölgeden bahsediyoruz. Yani bir cisim değil, bir bölgeden bahsediyoruz. P bizim parçalanmamız. P eşittir B1, B2 nokta nokta Bn ve BK alt bölgesinde alınan herhangi bir nokta XK, YK olsun. Yine her zamanki gibi burada biz eğer kütleyi bulmak istiyorsak verilen bölge için küçük bir nokta belirliyoruz. Bu nokta için kütleyi bulacağız. Daha sonra integral yardımıyla bütün bölgenin kütlesini bulmaya çalışıyoruz. Bakın önce parçaladık. Daha sonra bir nokta aldık. Ve bu nokta için delta AK BK bölgesinin, yani verilen bölgenin bir kısmının alanı olmak üzere her bir BK bölgesindeki levhanın kütlesi yaklaşık olarak ne olacaktır arkadaşlar? Sigma x'e, yani bizim yoğunluğumuz çarpı alan olacaktır. Yani bu şu kadardır. Buna göre levhanın tüm kütlesi yaklaşık olarak şu parçalanmayı düşündüğünüzde burada n tane parça var. O halde k eşit 1'den n'ye kadar bakın yoğunluk fonksiyonu çarpı alan olacaktır. Ve burada P parçalanmasının normunu, yani arasındaki mesafeyi sıfır yaparsak, daha doğrusu ne kadar küçük yapılırsa gerçek kütleye o kadar yaklaşacağız. Ve biz buradaki normu, yani arasındaki mesafeyi sıfır aldığımızda gerçek kütleyi bulacağız. Onu da limitle gösteriyoruz. Bakın o halde kütle eşittir limit P'nin normu, yani parçalanmanın normu sıfıra gidiyor. K eşit 1'den n'ye kadar sigma fonksiyonu, yani bizim yoğunluğumuz çarpı alan bize gerçek kütleyi verecektir. Bu da buradan da bir integral tanımı çıkıyor. Bakın B bölgesi üzerinden fonksiyonumuz, yoğunluk fonksiyonumuz dx dy halinde, yani şu integral bize kütleyi verecektir diyoruz. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar bize bir bölge demiş. Yani şimdi biz şunu biliyoruz. Fizikten lise bilgisi D eşittir M bölü V'dir. Buradan bana M lazım. O halde M ne olacaktır? D çarpı V olacaktır. Burada arkadaşlar bizim bir V hacmimiz yok. Yani biz bir XY düzleminde bir bölgeden bahsediyoruz. Biz bölgenin hacmini bulmadık, değil mi? Ne yapmıştık? Bir cismin hacmini buluyorduk. Bu yüzden de arkadaşlar burada alan dedik. Yani hacim demedik, alan dedik. Yani şuradaki V'yi alan olarak düşündük. Ve ne yaptık bakın.
Delta V'leri, yani daha doğrusu hacimleri alan olarak düşündük şu şekilde. Ve şöyle M'yi, yani kütleyi D çarpı A olarak bulduk. Ve burada integral yardımı düşünecek olursanız eğer, bakın şunu biliyoruz biz. İki katlı integralde B bölgesi üzerinde 1 dx dy bize bakın şuradaki alanı verecektir, değil mi? Eğer ben bir de bu alanı neyle çarpıyorum? Yoğunlukla çarpıyorum. Yoğunluğum da arkadaşlar x'e ve y'ye bağlı olduğundan dışarı atamıyorum. Eğer x'e ve y'ye bağlı değil homojense d'yi şuraya yazabilirim. Yani sigma'yı şuraya yazabilirim. Ancak x'e ve y'ye bağlı olduğunda ben buradaki sigma fonksiyonunu içeriye yazmam gerekir. Şu şekilde x, y olarak. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki formülü integral yardımıyla şu hale dönüştürüyoruz. Ve bu şekilde de kütleyi hesaplamış oluyoruz. Şurayı silelim. Evet, kütleyi bulmayı öğrendik. Kabaca şöyle söylüyoruz. Bize verilen bir yoğunluk fonksiyonu var. B bölgesi üzerinden bu fonksiyonun integralini alıyoruz ve bu şekilde kütleyi hesaplamış oluyoruz. Şimdi ise ağırlık merkezini nasıl hesaplıyoruz onu öğrenelim. Burada verilen levhanın ağırlık merkezi X ve Y çizgi olsun. Bu durumda X çizgiyi şöyle buluyoruz. Mx bölü M fonksiyonumuz, pardon formülümüz. Burada M'nin kütle olduğunu biliyoruz. Mx ise arkadaşlar şudur. Bakın M olduğu gibi duruyor. Mx ise arkadaşlar şuradaki kütle formülümüz içerisine X yazıyoruz. Bakın şu şekilde. Yani şu bizim için mx oluyor. Zaten m'i de burada bulmuştuk. Mx bölü m'den arkadaşlar buradaki koordinatı bulmuş oluyoruz. Benzer şekilde y çizgiyi de my bölü m formülüyle buluyoruz. O da bakın içeri bir sefer y yazıyoruz. Şurası zaten kütle hesabı. İçeri bir sefer farklı olarak y yazıyoruz. Burada bir de kütleye bölüyoruz. Bu şekilde de y çizgiyi bulmuş oluyoruz ve bu şekilde de arkadaşlar şuradan da ağırlık merkezini bulmuş oluyoruz. Yani yapmamız gereken şey öncelikle kütleyi bulmak, daha sonra mx'i bulmak, yani içeri x yazıyoruz. Daha sonra my'yi bulmak, o da şu şekilde. Daha sonra mx bölü m'den x çizgiyi buluyoruz. My bölü m'den de y çizgiyi buluyoruz ve bu şekilde ağırlık merkezini bulmuş oluyoruz. Şimdi bununla ilgili iki tane sorumuz var. Evet, ilk sorumuz y eşittir 2x eksi x kare ve y eşittir 3x kare eksi 6x parabolleri tarafından sınırlanan homojen levha. Bakın homojen diyor. Yani buradaki yoğunluğumuz arkadaşlar x'e y'ye bağlı bir fonksiyon değil. K gibi bir sabit. Yani integralde k'yı dışarıya alabileceğiz. Levhanın ağırlık merkezini bulunuz diyor. Önce bir bölgeyi çizmemiz gerekiyor. Bu iki parabolü bir kesiştirelim. Şöyle kesişim diyelim.
Y eşittir 2x eksi x kare ve y eşittir 3x kare eksi 6x ise buradan 2 eşitlikten 2x eksi x kare eşittir 3x kare eksi 6x olur. Burada şurayı karşıya attığımızda 4x kare eksi 8x eşit 0 olur. Buradan da 4x parantezini alırsam eğer şuradan 4x x eksi 2 olur. Burada yine 0. Buradan da köklerimiz x eşittir 0 ve x eşittir 2 olarak bulunuyor. Bakın kestikleri nokta bunlar. Demek ki bizim burada bölgemiz birinci bölgede olacak. Yani şöyle olacak. Şimdi bakıyorum şuraya. X kare önünde eksi var. O halde bu şöyle olacak. Bakın kesim noktalarımız x eşittir 0 ve x eşittir 2 olduğunu biliyorum. O halde bu şöyle bir şey olacak. Şu şekilde bir şey olacak. Buna bakıyorum. Bu ise bakın önünde artı var. Bu da tahminen kabaca şu şekilde olacak. Evet, burada bahsedilen bölgede şurası arkadaşlar. Şimdi ben böyle çirkince çizdim çünkü daha önceden güzel bir şekilde çizmiştim. Bakın şurayı da silelim. Şöyle yapıştırdığımızda evet bakın bu bizim bölgemiz. Şimdi biz bu bölge üzerinden kütleyi bulacağız. Daha sonra ağırlık merkezinin koordinatlarını bulacağız. İlk olarak kütleyi bulmamız gerekiyor. Neydi kütle? M eşittir 2 katlı integral B bölgesi üzerinden içeriye yoğunluk fonksiyonunu yazıyorduk. Ancak burada homojen demiş. Yani bir K sabiti arkadaşlar. Bakın K sabiti de X'e ve Y'ye bağlı olmadığı için dışarıya yazabilirim. Şu şekilde. Burası 1 olsun. Dx dy. Burası bize kütleyi verecektir. Bu da eşittir K çarpı 2 katlı integral 1 dx dy'ye bakın ne yapalım? X'imiz dışarıda olsun. Yani dy dx olsun. X'in sınırları bakın 0'dan 2'ye olduğunu görüyoruz. 0'dan 2'ye. Y'nin sınırlarını nasıl belirliyorduk? Bakın şuraya bakıyorum. Ok yönü yukarıya doğru. O halde aşağıdan yukarıya geliyorum. İlk çarptığım fonksiyon şurası. O nedir? 3x kare eksi 6x. 3x kare eksi 6x olacak. Daha sonra devam ettiğimde de bakın buraya çarptım. O nedir? O da y eşittir 2x eksi x kare fonksiyonudur. Burası eşittir k çarpı integral 0'dan 2'ye. Şuranın integrali ne olacaktır? Y olacaktır. Sınırlarımız 2x eksi x kare. Aşağıda 3x kare eksi 6x.
Şuradaki dx'i de unutmayalım. Bu da eşittir k çarpı integral 0'dan 2'ye. Burada 2x eksi x kare yazarsak bakın şurada hesaplayalım. İntegralden gelen eksi alt sınır 3x kare eksi 6x eksi içe dağıtırsak 2x eksi x kare eksi 3x kare artı 6x. Şuradan bir eksi 4x kare gelecek. Şuradan da bir artı 8x. Yani eksi 4x kare artı 8x dx olacak. Şuraları silelim. Buradan da eşittir. İntegral aldığımızda eksi 4x küp bölü 3 artı 8x kare bölü 2'den 4x kare. Sınırlarımız 2'den 0'a. Tabii k'yı da unutmayalım arkadaşlar. K'mız da vardı. K sabitini unutmayalım. Şu şekilde bakın şuradaki K'ye. 2 yazarsak eşittir K çarpı. Evet, ben çok çirkin yazıyorum. Ama notlarda güzel bir şekilde yazdım arkadaşlar. Ulaşabilirsiniz. Burada yani konuyu anlasanız yeterli olacaktır. 2 yazdığımızda şurasını çıkar bakın. 2 üzeri 3'ten 8 bölü 3. Eksi 32 bölü 3. Burada 2 yazdığımızda 2'nin karesi 4. 4 4 16. Bunu da 3 ile genişletirsek yukarısı 48 olacak. Buradan da ne gelir? 16K bölü 3 olarak hesapladık. Bakın şöyle silelim şöyle. Neymiş? Hatta şöyle yapalım. Eşittir. Kütlemiz arkadaşlar 16K bölü 3 olarak bulduk. Şimdi X çizgi lazım bize. X çizgi o neydi? Mx bölü M'di. Yani kütleyi bulduk zaten. Bize mx lazım. Şöyle yapalım. Mx nedir arkadaşlar? K sabiti iki katlı integral B bölgesinde içeriye x yazıyoruz. X dx dy idi. Bu da eşittir K iki katlı integral x çarpı biz nasıl hesaplamıştık yukarı? Dy dx olarak bakın şu şekilde hesapladık. Yine öyle hesaplayalım. Dy dx diyelim. X'in sınırları 0'dan 2'ye, y'nin sıfırları 2x eksi x kare 3x kare eksi 6x. Evet, şuradaki integral bize mx'i verecek. Bunu hesaplayalım. Şöyle eşittir diyelim. K sabitimiz duruyor. Sınırımız 0'dan 2'ye. Burada integral x çarpı y olacak. Sınırlar 2x eksi x kare Bakın burada dikkat ederseniz x'i bir sabit gibi düşünüyoruz. Ona hiç dokunmadık. Alt sınırımız 3x kare eksi 6x dx olacak. Buradan da yine k sabitimiz duruyor. Sınırlarımız 0'dan 2'ye. Burada y yerine 2x eksi x kare yazarsak, bir de x var çarparsak eğer 2x kare eksi x küp olacak. İntegralden gelen eksi. Bu sefer x'le de şurayı çarpacağız. Ne olur? 3x küp eksi 6x kare. Eksi içeri dağıttığımızda bakın buradan ne gelecek? 2x kare eksi x küp eksi 3x küp artı 6x kare. Son durumda şuradan eksi 4x küp gelecek. Şuradan da artı 8x kare gelecek. Şöyle yazalım. 8x kare eksi 4x küp dx olarak yazmış olalım. Şöyle de silelim. Şu şekilde. Buradan da k çarpı integral 8x küp bölü 3 eksi 4x üzeri 4 bölü 4'ten de x üzeri 4 olacak. Sınırlarımız 2'den 0'a şöyle. Buradan da 2 yazdığımızda şurası ne olacak? 2 üzeri 8 64 bölü 3 eksi x üzeri 4'ten de burası ne olacak? 16. Çıkartırsak şunu 3 ile genişletirsek burası 48 olur. 64'ten de 48'i çıkartırsak yine 16 mı oluyor? Bakıyorum notlarıma. MX'i de 16K bölü 3 bulmuşuz. 64'ten 48'i çıkartırsam eğer, evet 16 yapıyor. Yani burası da arkadaşlar MX de yani 16K bölü 3 olarak elde ediliyor. Daha sonra bakın y çizgi lazım bana, değil mi? Şimdi şunu ben buldum aslında. 1 değil mi o? X de 16K bölü 3. Her neyse y çizgi nedir? O da my bölü m'dir. Bana my lazım. My neydi arkadaşlar? İki katlı integral B bölgesi üzerinden içeride şurada bir k sabitimiz var. Yani bu homojen olduğu için dışarı koyabiliyoruz demiştik. İçeriye y yazıyoruz. Dx dy. Bu da eşittir. K çarpı integral B bölgesinde y yine dy dx olarak hesaplayalım. Dx'imiz neydi? 0'dan 2. Y'miz neydi? Şuradan bakalım. 2x eksi x kare Aşağısı neydi? 3x kare eksi 6x. 3x kare eksi 6x. Bunun da cevabı arkadaşlar, artık hesaplamayalım. Eksi 64k bölü 15 oluyor. Bakın x çizgi neydi? Mx bölü m'di. O da eşittir. Biz kütleyi ne bulduk? Bakın 16k bölü 3 bulduk. Şöyle boyayalım. Mx'i ne bulduk? Bakın mx'te yine 16k bölü 3 bulduk. MY'yi de eksi 64k bölü 15 bulduk. Yerine yazdığımızda x çizgi 1 çıkacak. Y çizgi eşittir. My bölü m'den de ne çıkıyormuş? Eksi 4 bölü 5. Eksi 4 bölü 5 çıkıyormuş. O halde burada ağırlık merkezimiz 1 virgül eksi 4 bölü 5 olarak bulmuş oluyoruz. Burada arkadaşlar tek dikkat etmeniz gereken şey kütle. Şuradaki kütleniz, bakın buradaki kütleniz eksi çıkamaz. Bakın ben mesela sınavda çözdüm. Bunu ben eksi buldum. Yani kütle eksi kütle diye bir şey olamaz. En kötü sıfır. Yani öyle bir cisim yok dersiniz. Kütle olamaz. Sıfır olabilir. Ben eksili buldum. Sonra integral tekrardan baktığımda bir yerde işlem hatası yapmışım. Dolayısıyla hani buradan yani tek yapacağınız şey en azından yani kütleyi kontrol etmek. Hani pozitif bir şey bulduğunuzda ne dersiniz? Demek ki doğru gidiyor olabilirim. Yani mantıklı en azından dersiniz. İkinci yapacağınız şey ise bulduğunuz şuradaki ağırlık merkezi arkadaşlar. Şuradaki bölgenin içerisinde var mı böyle bir yer? Şimdi mesela biz ne bulduk? 1'e eksi 4 bölü 5. Şurası 1 olabilir. Bakın şurası 1 olabilir değil mi? Eksi 4 bölü 5'te şuradan bir nokta olabilir. Yani şurası bizim ağırlık merkezimiz mesela aşağı yukarı. Ve bu bulduğumuz ağırlık merkezi cismin, yani çizdiğimiz cismin içerisinde. Hani mesela şurada da bulabilirdiniz ağırlık merkezi. Ne alaka yani? Şu cismin ağırlık merkezi burada olamaz. Böyle bir saçma bir şey de yani yine işlem hatasına dayalı olarak yanlış bulmuş olabilirsiniz. Yani bu iki durumu inceledikten sonra arka yapacak bir şey yok ondan sonra. Umarım işlem hatası yapmamışsınızdır. Her neyse diğer bir sorumuz. Bunu üzerinden anlatacağım. Yani zaten yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada sadece hani mantığını anlatmaya çalıştım şurada. Hani M eşittir D çarpı V falan dedik. Onu da bilmiyorsanız hani ya da anlamamış da olabilirsiniz. Ya da sınava hazırlık yapıyor olabilirsiniz. Direkt şuradaki formülleri uygulayıp çözeceksiniz yani. Burada da y eşittir 6x eksi x kare parabolü ve y eşittir x doğrusu verilmiş. Hemen sınırları, daha doğrusu bölgeyi çizmemiz lazım.
Kesim yapıyoruz. Y eşittir 6x eksi x kare, y eşittir x. Yani 6x eksi x kare x'e eşit olacak diyoruz. Burada x'i bu tarafa attığımızda x kare eksi 5 eşittir 0 olur. X parantezini aldığımızda x çarpı x eksi 5 eşittir 0 olur. Buradan da x ya 0'dır ya da 5'tir. Yani kesim noktalarımız şurası değil mi? Olacaktır dedik. Daha sonra şu parabolü çiziyoruz. Bakıyorum x kare önü eksi, demek ki kollar aşağı olacak şu şekilde. Daha sonra y eşittir x doğrusunda şöyle çizdiğimizde bakın şurada bir bölge oluşuyor. Bunun ağırlık merkezini bulmak istiyoruz. Öncelikle kütleyi bulacağız. Kütle neydi? B bölgesi üzerinden bakın yoğunluk fonksiyonu çarpı dx dy. Burada yoğunluk ne verilmiş? Yine homojen verilmiş. Yani k gibi bir sabit. Ha, bu arkadaşlar bir fonksiyon da verilebilirdi. Mesela işte homojen 2x artı y fonksiyonu da denilebilirdi. O zaman burada şurada k yazdığımız yer arkadaşlar, burada bahsettiğimiz fonksiyonu yerine yazıp ona göre integral hesaplayacaktık diyoruz. Her neyse burada homojen dediği için k aldık yine. Bakın bu k'yı dışarıda alabilirdik. Burada içeriye almışız. Her neyse yine dy dx demişiz. Y'nin sınırları nedir arkadaşlar? Pardon, x'in sınırları nedir? Şuradan sıfırdan nereye geliyor? Bakın 5'e geliyor değil mi? Şurası bizim x'in sınırları. Sıfırdan 5'e onu yazdık. Daha sonra bakıyorum y'nin oku yukarı doğru. Buradan geldim bakın nereye çarptım? Y eşittir x. Yani x yazıyorum. Devam edersem şuraya çarptım. O da eşittir neydi? Y eşit 6x eksi x kare. Onu da yukarı yazmış olduk. Daha sonra buradaki integrali hesaplıyoruz ve 125k bölü 6 olarak burada kütleyi bulmuş olduk. Şimdi bize ne lazım? X çizgi o neydi? Mx bölü m'di. Mx neydi arkadaşlar? Şu ifade değil mi? İçeri x yazıyoruz. Burada sigma fonksiyonu, yoğunluk fonksiyonumuz. Bu k zaten şu şekilde. Şöyle dedik değil mi? K'yı dışarı alabiliriz. X içeride. Şuradaki integrali hesapladığımızda da bunun cevabı 625K bölü 12 çıkıyormuş. Daha sonra ne hesaplamamız gerekiyor? Y çizgi o neydi? O da my bölü m'di. Yani şuradaki integrali hesaplamamız gerekiyor. O da B bölgesi üzerinden bir süre içeriye y yazıyoruz. Burada yoğunluk fonksiyonumuz dx dy. Burada yoğunluk fonksiyonumuz k sabit olduğu için onu dışarı alabiliyoruz. İçeride y, dy, dx duruyor. Sınırlar aynı. Buradaki integrali hesapladığımızda 1250k bölü 12 olarak buluyoruz. Daha sonra şurada formülde yerine yazdığımızda da arkadaşlar bakın x çizgi mx bölü m. Mx'imiz neydi? 625k bölü 12 idi. M neydi? O da 125k bölü 6 idi. Şöyle 125k bölü 6. Bakın 6 yukarı çıktı. 125k aşağıda kaldı. K'lar gitti. Şunlar sadece falan filan. 5 bölü 2 olarak bulduk. Y çizgide my bölü m'di. Burada my neydi bakın. Şurada bulduk. 1250 k bölü 12.
Burada ters yazmışız galiba. Evet. Burası şöyle olacak. 1250 K bölü 12 bölü M. M takla atacağından 6 bölü 125K olacak. Burada K'lar gitti. Şurada bir 10 kaldı. 10 çarpı 6 60. 60 bölü 2 12'den de 5 olarak bulmuş olduk. Evet, bu şekilde de ağırlık merkezimiz 5 bölü 2'ye 5 olarak bulmuş olduk. Bakın kütle pozitif. Kütle pozitif. Bulduğumuz ağırlık merkezi 5 bölü 2'ye 5. Şurası bakın 5 bölü 2 olabilir şurası. Şurası da yine 5 olabilir. Şurada yani çizdiğimiz bölge içerisinde ağırlık merkezini bulmuş olduk. Muhtemelen doğru yaptık diye düşünebiliriz. Bundan daha fazla burayla ilgili daha fazla soru çözmeyeceğim. Yani zaten formülü uyguluyor. Başka bir şey yapmıyoruz yani. İntegral bilgisi, grafik çizme, geri kalanı uygula geç şeklinde olduğundan daha fazla soru çözmeyeceğim. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.